Arkadaşlar şimdi bu videoda tamamen gerçekleri göreceksiniz. Çünkü Cumhurbaşkanımız dedi ki ekonomik kriz yoktur. Devlet Bahçeli de açıklama yaptı, ekonomik kriz yoktur diye. Bu video ayarlanmış bir video değil. Burası CHP'nin pazarı da değil. Ekonomik kriz var mı yok mu? Soracağız. Bu videonun çok kişiye ulaşmasını istiyorum. Çünkü halktan nasıl koptuklarını görmemiz lazım. Artık CHP'si AKP'si kalmadı. Hepimizin cebi yanıyor. Bu siyasetçilerin aklını başına alması gerekiyor. Buyurun izleyelim. Hocam ekonomik kriz var mı?
Olmaz mı?
%45 almış partinin lideri diyor ki yok.
Bak dolduramıyoruz pazar arabasını.
Evet. Ekonomik kriz var mı ülkede?
Olmaz mı?
<laughs> Abi gülüyorsun, böyle soru mu olur diyorsun değil mi?
Vallahi öyle.
Abi inanmıyorlar şimdi daha Devlet Bahçeli ve Recep Tayyip Erdoğan ekonomik kriz yoktur dedi.
Bence var.
Peki abi. Peki abi. Sizce ekonomik kriz var mı Türkiye'de?
Yani ekonomik kriz olmaz mı hiç?
Sizce de var mı ekonomik kriz?
<laughs> Olmaz olur mu? Bak geziyor sabahtan beri.
Ucuzunu ara bulmak için geziyoruz.
Peki sağ olun. Ekonomik kriz var mı ülkede? Ufak bir cevabınız var.
Var tabii ya, yok olur mu?
Ekonomik kriz var mı sizce Türkiye'de?
Evet.
Peki düzelebilir mi?
Valla zor.
Ekonomik kriz yoktur diyen birini duydunuz mu?
Var abi, olur mu ya?
Yok mu? Kesin var diyorsun.
Kesin var ya.
Ekonomik kriz var mı sizce?
Ekonomik krizimiz çok. Kendim kanser hastasıyım ama gene pazara geleyim bak ekmek parası çıkarız. Durumumuz çok kötü.
Satışlar nasıl peki abi?
Satışlar hiç şey değil yani. Millette para yok, pul yok. Satışlar çok durgun.
Peki siz hiç etrafınızda ekonomik kriz yoktur diyen vatandaşlara denk geldiniz mi?
Hiç gelmedik. Hiç herkes, hiç yok. Herkes kriz değil.
Anladım abi. Ablacığım şifalar diliyorum size. Ekonomik kriz var mı?
Çok. Çok. Çok diyorum, çok.
Çok diyorsun. 40 lira.
Evet, biber 40 lira yani.
Daha çok alınıyor. Ucuzken alınmıyor. Bir şey değerli oldu mu daha iyi, boş ver.
Çok yani 40 lira yani olmaz.
Ekonomik kriz var mı abi sizce?
Tabii ki. Kim hissetmiyor ki? Hissetmiyorum diyen meydana gel, buraya gelsin.
Yalan söylüyorlar abi. Hepsi yiyor, içiyor, geziyor, yalan söylüyorlar.
Bu asgari ücreti alan bu ev kiralarını verirse bir kriz içine düşmez mi acaba diye bir soru işareti.
Abi hani ses yok, bir şey yok. Demek ki herkes halinden memnun. Olsaydı bir şey olurdu. Yok bir şey.
Anladım. Şimdi anladım. Ekonomik kriz var mı?
Çok. Çok.
Allah Allah. Bu siyasetçiler niye göremiyor ya? Acaba pazara mı gelmediler hiç bu siyasetçiler? En son pazara ne zaman girdi bu siyasetçiler acaba? Abi ekonomik kriz var mı?
Var.
Hissediyorsun.
Hissediyoruz toplum olarak.
Etrafındakiler de hissediyor mu, ailen, arkadaşların?
Herkes hissediyor.
Ekonomik kriz var mıdır sizce?
Vardır tabii. Olmaz mı?
Yokmuş abi.
Var abi. Olmaz Mı?
Öyle dediler.
Kim diyor onu?
Siyasi parti liderleri.
Var tabii, olmaz mı?
Hissediyorsun.
Tabii. <laughs> Tabii.
Etrafındakiler de hissediyor mu bunu?
Herkes hissediyor. Herkes isyanda. Ama söyleyecek laf yok.
Anladım. Şöyle yapalım olmazsa. Bir dahaki programda Sayın Devlet Bahçeli ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la beraber pazarda yürürüz belki. Ben ortalarındayım böyle, önde yürüyorlar. Vatandaş onlara söylesin. Vatandaş onlara söyler. Ne olacak canım, bu ülkeyi yönetmiyorlar mı? Girerler pazarın içine, öyle değil mi Ata? Ekonomik kriz var mı sence?
Hiç yok.
Bu ekonomik kriz var diyenler.
Yalan söylüyor benim gibi.
Ekonomik kriz var mı ülkede abi?
Olur mu hiç ekonomik kriz ya? Güllük, gülistanlık, hava sıcak, mutluluk.
Sonunda yakaladım mutlu birini. Abicim tebrik ediyorum.
1968'den beri Türkiye'yi takip ediyorum. Değişen bir şey yok. Toplumsal bilinç şart. Toplumsal bilinç şart. Norveç, İsveç, Finlandiya'nın nüfus toplamı İstanbul'u geçmez. Ama birey olmuşlar. Birey olma bilincine ulaşmışlar. Bizde var mı öyle bir şey? Vatandaş olarak biz üzerimize düşeni yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Bir algıyla gidiyor. Algıyla.
Ülkede ekonomik krizde bir şey yok ya. Şey var oğlum, her şey var. Bereket yok.
Ev kiralarına ne diyorsun amca? Biraz sanki fazla gibi.
Ev kiraları o hükümetin suçu. Enflasyon suçu. Erken emeklilik yapılmayacaktı. Türkiye'nin gücü kaldırmıyor. Şu anda emekli zor durumda. Ben asgari ücretin üstünde maaş alıyordum. Şu esnada asgari ücretin altındayım.
Ama gene de bir ekonomik kriz yok diyorsun. Doğru mu anlıyorum?
Bak, Allah'ımıza şükür olsun bak. Her şey var. Bilinçsiz harcama var.
Ekonomik kriz var mı gerçekten?
Hem de çok fazla var. Boğuluyor insanlar ya, daha nasıl olacak?
Şimdi yeni açıklama yaptı Devlet Bey, yoktur dedi.
Devlet Bey her şey yoktur diyor. Devlet Bey'in söylediğini Devlet ya onlar kardeştirler, ortaktırlar.
Tayyip Bey de yok diyor ama. O da
Devletin malına konmuşlar.
Hiç etrafınızda ekonomik kriz yoktur diyen birini gördünüz mü peki?
Gördük abi.
Niye öyle dediklerini sordunuz mu?
Vallahi onlar da taptıkları için söylüyorlar abi. Başka bir açıklama.
Aşırı sevgiden diyorsun.
Aşırı, aşırı.
Sence ekonomik kriz var mı?
Olmaz mı ya? Aslan millet perişan ya.
Peki abi bu siyasetçiler niye yok diyor?
Siyasetçiler niye yok diyor? Onlar maaşlarını alıyorlar yeterince. Padişahlık dönemi gelmiş abi.
Ekonomik kriz çok. Aşırı derecede çok. Yani bugün insanlar perişan.
Sizce ekonomik kriz var mı ülkede?
Olmaz mı?
Bu siyasi liderler görmüyor mu bunu yoksa yok diyorlar çünkü abi.
Görmezden geliyorlar çünkü. Olmaz mı? Siyasi. Hele emekliler için daha da kötü durum yani. Evet.
Sence ekonomik kriz var mı bu ülkede?
Var abi.
Yapma be abi.
Var. Abi şeftali'de bir markayız. Millet perişan abi.
Peki abi bu liderler yok diyor. Acaba biz mi yanlış anlıyoruz?
Abi onların tuzu kurudur.
Tuzu kuru, onların paraya ihtiyacı yok. Millet perişan, birbirini yiyor. Kiralar almış başını gitmiş abi. Ekonomik kriz diptedir ya. Kimse kimseyi görmüyor.
Peki düzelme görüyor musun? Umut var mı?
Abi zor. Bunların değişmesi lazım.
Bir tane müşteri geliyor diyor bir kilo kırmızı biber alacağım diyor. 2 saat düşünüyor. Kilosu 25 lira.
Bak şu şeftali mesela.
Ne kadar?
30 lira.
30 lira.
Ama bu şeftali para kazanmıyor. Bu şeftali şeyden çıkıyor, ta bahçeden çıkıyor. İşçi parası, yol parası, mazot parası. İşçiliği kurtarmıyor.
Ablacığım ekonomik kriz var mı sizce ülkede?
Yok yok.
Ekonomik kriz var mı sizce ülkede?
Yok yok.
Heh, yoktur diyorsun değil mi abi?
Yok.
Abi Allah aşkına bana bir anlatsana.
Ya ne oldu? Ha, her şey var, yok yok.
Onu diyeceğim, vardır Ne?
Her şey var, yok yok.
Hayır, ekonomik diyorum bu şey değil, ekonomik kriz var.
Kriz yok yok, kriz yok.
Abi,
Ekonomik kriz zaten her yerde var dünyada. Ha, Türkiye'de de olmuş yani çok değil.
Nasıl geçeceğiz peki bu dönemleri abi?
Artık herkes işini yaparak.
Kamuda tasarruf olur mu?
Mutlaka olması gerekiyor. Örnek vereyim, bir milletvekilinin kalkıp da bizim verdiğimiz vergiyle caf caf ya tatile gitmesin. Gelip de benim verdiğim vergiyle o arabaya binmesin, o mazotu yakmasın kardeşim.
Bravo.
Gidip de Suriyelilere verdikleri parayı, imkanı gelip de bizim insanımıza sağlaması lazım.
Eyvallah baba. Abi. <laughs> Ekonomik kriz var mı abi?
Var tabi.
Yok diyenler nasıl yok diyor?
<laughs> Bir şey bilmiyor, kafa çalışmıyor. Geziyor, boşu boşuna geziyor. Şunu zaten benim pazarcılık yapıyorum. Eğer bana 25 milyon verseydi ben rahat hanımla otururdum. 78 yaşındayım.
27 yıl devlette memurluk yaptım.
Memurluk ama şunu satıyorum vallahi. Şu gördüğüm bak şu şeyi ben, limonu ben satıyorum. 12 milyon maaş olur mu ya? Bu Allah'tan veremem ben. Günlükte devletin bütçesine de pazar cumartesi günü de 40 milyon para bırakıyordum. Ceza yazıyordum. Rus'un faturası malları ceza yazıp yazıyordum. Al diyordum getir koyuyordum kasaya 15 gün ben 15 lira doğru vezneye satıyordum. Hani ya bunun peki karşılığı ne hiç?
Denetlemeciydiniz değil mi abi?
Evet.
Vallahi her tarafım kriz ya. Vallahi billahi ya. Bıktık. Vallahi bu bağlılıktan ne mal bağlı alıyoruz, sermayesine de veriyoruz. Gene gitmiyor yani.
Bol kazançlar. Hava inanılmaz sıcak arkadaşlar. Bir röportajın daha sonuna geldik. Güzel röportajdı. Allah var zevkli röportajdı. Beğenelim, yorum yapalım, keselim. Instagram'larda, Twitter'larda, X'lerde, TikTok'larda her yerde paylaşalım bu kesitleri. Bak telif atmayacağım kimseye. Telif yok.